<clears throat> Bu defa support Soraka aldık. Kayıt dışı <clears throat> bir alışmıştım, ondan dolayı şeye geçti. Ustalığa geçtik. on sekiz oyunluk galibiyet serisindeyiz şu an.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Every step, a new journey.
Kontrol totemi.
Minions have spawned.
Never waste a breath.
Enemy missing.
I heed their call.
Soraka ile öyle çok yani ilerlere, yani rakip şampiyonu size vuramayacağı yerlerde takılın, biraz geride takılın.
To heal and protect.
Şeyde dikkat edin, X P alma şeyine. X P'yi de kaçırmamaya özen gösterin. Şöyle görelim, geberecek şimdi.
Live. I will not so easy. Gracefully.
Ya ben skill dodge'lamayı bilmiyor muyum bu adamlar?
For life. This is my path.
Soraka değil de başka bir karakter alsaydık bu adam ölüydü.
Live.
Şöyle vurak da.
For peace of mind. For life.
Bana güvenerek mi bu şekilde oynuyor? Ben anlamadım bu adamı.
Live.
Değişik oynuyor. Ya ne yaptı bu?
I lend my aid. What must be done?
Şöyle o gelirken biz bebeği atalım. İnşallah gebermez. Ustalık ligi böyle arkadaşlar.
This is my path.
Hani diğer liglere göre bir tık daha randımanlı adamlar geliyor diye.
To heal and protect.
Ally slain.
They will go no further. For peace of mind. For life. Live.
Middle turret is under attack.
Arkadaşlar baktığınız e, kendi A D C'niz fazla hasar yiyorsa yani rakip takımın skill'lerini üstünüze almanıza fayda var.
For life. Gracefully, violence cannot go unanswered. Live.
Aa şey yok, mana yok.
I lend my aid. Be at peace.
Ha, mana yok ki.
Never waste a breath.
Çok kaşınıyorlar.
Take a look at the options.
Abi ne yapacağız? Şimdi sen A D C'nin base'e gitti.
They will know serenity.
Rakip takım kuleye yakın minyonları. <clears throat> Base atmıyorsun abi.
I lend my aid.
Eğer canın kritik düzeyde değilse base atmıyorsun.
Middle turret is under attack.
Never waste Let's end this.
Bu adam ne yapıyor ben anlamadım.
For life.
Arkaya destek, arkaya destek.
Enemy slain.
Nice abi.
To heal.
Abi bu nereden geldi ya? Totem yok ki.
One more needless death.
Abi ilk iteminiz destekte şu olsun. Zaten stabil olması gerekiyor zaten. Pardon.
This is my path. Live.
For life. Live by the power of the stars. For gracefully.
O nasıl geldi bana? Ya vur artık, öldür şunu ya. Allah'ım ya Rabbi ya. Ya abi farmda acayip dif yemiş bir de ya. Dakika kaç daha? Dakika beş.
I lend my aid.
Ya ben alsam Ezreal çekerdim baba, bakardım dalgama. Ezreal sekiz seviye benim. Ya mesela A D C'miz base atıyor. Midimiz de base atıyor. Mid'e doğru gidiyoruz. Ya da Nu... Şu neydi lan bu karakterin adı? <laughs> Nunu muydu? Ona bir destek amaçlı gidiyoruz abi. Şöyle adama hipe at, şöyle vur.
Live gracefully.
Yani adamın base atmışsa gezeceksin. Şöyle vuralım şuna da. Şu ejdere mejdere şey çıkalım.
Stars hear me.
Şöyle atak da A D C'miz biraz daha kasılsın. Nice abi, sıkıntı yok, geldim. Ya haritada gezmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
This is my path. What must be done?
Öne çıkabilirsiniz biraz.
For to heal and protect.
Yani siz de atak vurun arada yani. Her şeyi
Violence cannot go unanswered. Live. Never waste a breath.
çık abi, çık. Çık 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 çık.
Live.
Çık dedikçe saçma sapan hareketler yapmayın abi ya. Şöyle bir heal daha basalım, ben çıkayım ya. Zaten mana yok. Boka yaramam.
This is my path.
Totem varmış. Totemi şimdi kırmayacağım. A D C'ler bayağı iyi gibi. Sabır. İyi, midi de patlatmışız.
İkinci item şunu çıkalım. Ya da şunu çıkalım. Yani eğer e, takım arkadaşınız e, gerideyse muhafızın adağını çıkın. İlerideyse Yordle kefareti mi ne onu çıkın. Şöyle yapıyoruz.
Stars hear me.
Şöyle heal basalım. Ya zaten dakikada bir geldiği için sıkıntı değil.
I heed their call.
Basın gitsin. Mesela altta Irelia takılıyor ya.
For light.
Ona biraz H P gider. Geldim geldim.
For peace of mind.
Adama heal basmak için şey bile yapabilirsiniz. Sıçra mıçra her şeyi atabilirsiniz.
For life.
Çekinmeyin yani. Geliyor zaten. İki dakikada bir geliyor.
Be at peace.
Şey saklamayın. Sihirdar büyüsü saklamayın.
Gracefully.
Çeyizinizle gelmez o size. Ne oldu? Takım arkadaşımız mid'e doğru yöneliyor.
Bring no serenity.
Biz de şuradaki totemleri kıralım.
To heal and protect.
Oğlum şerefsizler bana oynuyor ya. Bu bizim çok işimize yarayacak. Muhafızın adağı. Abi adamın ölmesini mi bekledin gerçekten? Ultisi yok belki de. Tamam alır onu inşallah. Tamam güzel. Düz ulti de atsa alırmış aslında.
Gracefully.
Altta kuleye vuruyor. Kulenin canı kaç? Kulenin canı çok olduğu için alta doğru gidiyorum minyonları itmek adına. Kuleye vurmaması için. Şöyle duralım. X P'mizi de alalım. Adam minyonlarına karışmayalım.
I lend my aid.
Ya minyon itmeyin. Biraz da Irelia'ya destek çıkacağız. Irelia ne durumda? Birebir. Sıkıntı yok. bir ve birde seti alabilir. Ama iki kişi olduğumuz için biraz daha avantajlı.
For peace of mind.
Abi Ejder'e on üç saniye, on iki saniye. Oraya gitmemiz gerekiyor. Base atalım. Bir de destek verip Ejder'e gideceğiz.
Never waste a breath.
Saldırın abi. Alırız. Saldırırsanız alırız. Şöyle verim sana heal. Şu kontrol atalım buraya.
To heal and protect.
Oo. Hepsini buraya ayırıyorum.
Live.
Abi korkutma ya. Fiddle da iyi. Oynayana. Alırsın abi. Gir gir gir. Ah. Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim oyun biraz şey problemli. Cidden problemli. Çok ölmüşüz ya. beş defa ölmüşüz. Fiddle korkutmasaydı işte ulti atacaktım.
This is my path.
Şöyle şunu patlatalım.
They will know serenity.
Belki totem motem atmışlardır. Baron'a dikkat etmemiz lazım.
For life. Gracefully.
O nasıl değdi bana?
I heed their call. To heal and protect.
Item bitmişiz abi. Base atalım. Geliyorum abi. Ultim hazır. Ultim hazır. Ultim hazır.
Peace of mind.
Şöyle atalım adam ölmesin diye. En azından hemen ölmesin diye.
Be at peace. I lend my aid.
En azından baronu şey yaptırdık. Yukarıdan kule aldı arkadaşımız. Şöyle git. Git baba git. Şimdi çizmeyi neyle tamamlayacağınız onu, o zaten sol tarafta görünüyor. Onu alacaksınız abi çizmeyi tamamlamak için. Çok işe yarıyor. Şöyle şunu susturalım. Abi.
For life.
Gir gir.
This is my path. Live. Live. Gracefully. Violence cannot go unanswered.
Abi mana kalmadı. Çabuk bitiyor ya. Şunu alıyoruz abi. İsmini de göstereyim. Şöyle ismi de ne? Ne lan bunun ismi? Düş getirenmiş.
This is my path. What must be done?
Abi barona dikkat. Totem yok bak. Totem atın oraya.
For peace of mind.
A D C ile takılmıyorum abi. A D C'niz iyiyse A D C ile takılın. A D C'niz kötüyse A D C ile takılmayın. Takımda en iyi, e, en iyi kasmış kimse onunla takılacaksınız. Totemimizi attık. Bekliyoruz abi.
To heal and protect.
Kardeşim sen gidiyorken ben geliyordum ya.
Never waste an effort.
Kardeş bunu... Ya kardeş.
I lend my aid. To heal and protect.
Şerefsiz ne biçim vurdu?
Stars hear me.
Şöyle.
Gracefully. Live for life.
Bak pasifinizi kullanmayı da öğrenin. Mesela bak Ryze'ın canı azdı.
For peace of mind.
E, Sett bana saldırıyordu. Ben şuradaydım. Ryze'ın canı az olduğu için benim pasif dereye girdi. Oraya e, Ryze'a doğru çok hızlı bir şekilde gittim. Yani setten kaçabildim. Yani kullanın bunları.
Violence cannot go unanswered. Live. I lend my aid.
Arkadaşın gitmesine yardımcı olalım.
M F bilinçli oynuyor. Üçüncü item. Destekte. Şu. Bunu üçüncü olarak bunu çıkabilirsiniz. Hem H P veriyor hem sürekli H P dolduruyor.
Never waste a breath. Feel no serenity.
Niye öyle bir salaklık yaptı şimdi bu?
Stop.
Abi ne çabuk kestiler la adamı.
This is my path. Live. For life. Live. For life.
Çık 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 çık. Ya Kate çık.
Gracefully be at peace.
Abi ben çok ters yerde kaldım ya. Çok pis vuruyor abi yine.
To heal and protect.
Seni yaşatacağım.
For stars hear me.
Şöyle de heal'i koy. Baba Soraka çok güçlü karakter.
They will go no further.
Yani tavsiye ederim.
Live.
Ya ben Duo oynamıyorum. Ben solo takılıyorum. Bundan dolayı işimize çok yarayacak karakterler oynamaya çaba gösteriyorum.
For life.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne la? bin beş yüz diyor, aldık o itemi de. Çok işimize yarayacak. Yani şu muhafızın adayı da bu. Bir de şu mükemmel. Şimdi tank çıkacağız. Bittik mi abi bunu? Biz bunu niye aldık? Sat abi bunu. Şimdi şunu bir kendimize amaçlı onu alalım. Bir de bakalım bir iki tane A D var.
I lend my aid.
Abi kimi domattılar? Her zamanki gibi Cait'in.
By the power of the stars.
Onu alabileceğiniz mi? Geliyorum.
Never waste a breath. Live.
Aa! Oh, çaldırmadık.
For life.
Allah bunalıma girerdim.
Live.
Enemy turret destroyed.
Her zaman takımla hareket edin. Takım arkadaşınız hangi tarafta çoksa o tarafa doğru ilerleyin.
To heal and protect. For life. I heed their call.
Muhafızıma daha çok iş görüyor bu arada. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Live.
Geberip gideceğim. Rakipte kadim var, görmüyor musun?
For life.
Ha, baron varken adamlar mid kulemizi açıyor.
Never waste a breath.
Niye kadim var?
Live.
Adam oradan ultiyle girer. Dikkat edin.
Turret destroyed.
Adam da açtı bizim adam.
Be at peace. This is my path.
Adamlar gayet mükemmel kullanıyor kadimi ya.
For life. Live.
Karşı atak, karşı atak. Oha, oha, oha.
For life. For peace of mind.
Abi ya, takım leş ya. Takım leş leş. Özellikle Caitlyn A D C. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Sağlık olsun. Adamlar yani dediğim gibi karşı rakip A D C bayağı iyiydi. Bizimki zaten gördünüz nasıl. Neyse sağlık olsun. Seriyi bozdu şerefsiz.